Melek!
Gel. Geldi mi hepsi Seyfi?
Hayır komutanım. Bir tanesi eksik.
Hangi seneye ait?
bin dokuz yüz doksan yedi Konya'daki ilk birliği. Kayıtlarda bir karışıklık olmuş. Bulunca hemen gönderecekler.
Tamam Seyfi, sen çıkabilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Ne oldu Levent?
Hamza'nın askerlik süresiyle ilgili bir sorun var. Başvuruda bulunalı bir ay oluyor ama hala belgeler gelmedi.
Ah, işin gücün yok, nelerle uğraşıyorsun Levent.
Vallahi yok komutanım. Bir denetleme, bir eğitim, bir denetleme, bir eğitim. Sıkıldım vallahi oturmaktan.
Aman Levent, ağzını hayra aç. Ben böyle iyiyim.
İyi misin sen?
İyiyim komutanım.
Solgun gözüküyorsun. Yaklaş bakayım biraz. Ateşin var senin.
Biraz kırgınlık var komutanım ama geçer herhalde.
Niye revire gitmedin?
Gerek yok komutanım. İyiyim.
Komutanım. Komutanım. Hemen gelmeniz gerekiyor.
Boğazında ağrı var mı?
Var komutanım ama çok az.
Kaç çıktı ateşi?
Kırk.
Güvercinlerle sizden başka temasta bulunan oldu mu?
Naci bir şey biliyorsan sakın saklama.
Benim bildiğim bizim kaloriferici Ufuk var. Aslında kuşları o besliyor.
Üçünde de belirtiler aynı. Ateş, boğaz ağrısı ve halsizlik.
Allah Allah. Bu mevsimde grip salgını mı?
Kuş gribi mi?
Tam emin değilim komutanım ama her türlü olasılığa karşı tedbirli olmak zorundayız.
Levent, hasta askerler nerede şimdi?
Revire yatırdık komutanım.
Oğlum bana merkez komutanlığını bağla.
Ay çok güzel. Darısı benim başıma.
Senin başa. Ama sen daha çok genç.
Yok canım. on sekizimi doldurdum. E artık hayırlı bir kısmet çıkarsa.
Hayırlı bir kısmet çıkarsa Muzaffer amca verip Suzi'den kurtulacak.
Evde kaldın diye kıskanma canım.
Yani nasıl kıskanıyorum bir bilsen Suzi. Elis, nikah ne zaman?
Ee, bugün gidip nikah gün alacağız.
Ay çok heyecanlı. Nikahtan sonra çiçeği bana at. Eminiz ne olur.
Ben bilmem kime gelirse çiçek.
Lizim, Lizim benim. Hah, çok bekletmedim inşallah. Selam albayımın kızı.
Yok bekletmedin. Sen konuştun Levent Üsteğmen.
Konuştum konuştum. Şimdi bizim çocuklar çarşıdalar. Onlar dönünce biz çıkacağız. Ya inşallah yakın bir tarihe gün verirler artık ha. O ne lan? Bismillah. Ne oldu Suzican?
Çok duygulandım.
Ha, yok ötme can, ee, ağlama Suzi'cim. Yani böyle duygulanacaksan hiç şey yapma lütfen. Biz senin cırlamayan halini daha çok seviyoruz değil mi?
Hoş geldiniz komutanım.
Hoş bulduk Levent. Geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
Alayın dış emniyetini biz devralıyoruz Levent. Ancak içerideki düzeni sağlamak size kalıyor. Sağlık Bakanlığı'ndan gelen uzmanlar hepinizi bir taramadan geçirecekler.
Sadece bizim bölüğü mü yoksa bütün alayı mı komutanım?
Öncelikle sizin karargah bölüğünü. Tabii bu arada sizin bölükle alayın diğer yarısı arasındaki irtibatı da kesmek zorunda kalacağız.
Merhaba. Alaya tüm giriş ve çıkışların kapatılması gerekiyor. Bunu bir an önce hallederseniz sevinirim.
İçerideki siviller ne olacak? Askerleri ziyarete gelen bir sürü aile var.
Olay sonuçlanana kadar bölgedeki herkes karantina altında kalacak. Öncelikle şu güvercinleri görmek istiyorum.
Tamam, benimle gelin.
Teğmenim, nöbetçileri hazırlayın.
Emredersiniz komutanım. Sağa dön. Çapraz tuş.
Sas duruş. Yerlerinize. Sola çak. Hadi adım marş.
Cemal. Sonumuz geldi.
He komutanım. Sonumuz geldi. Mukadderat her şey buraya kadarmış.
Mukadderat son. Cemal. Sana kızdıysam, kalbini kırdıysam, hani arada dedim ya, taka, hamsiye, kusuruma bakma. Sonuçta ben de emir kuluyum.
Komutanım, bazen emir kili de olsanız sizi sevdim. Hep seveceğim ölene kadar.
Ben de Cemal.
Hakkınızı helal edin komutanım.
Helal olsun Cemal.
Hah, bizi almaya geldiler komutanım.
Komutanım Nizamiye'yi devralacaktım.
Al asker al. Al.
Ne? Nizamiye mi alacaksın? Ula benim Nizamiye'yi alacak adamın alnını karışlarım ben.
Kendine gel Cemal.
Ama komutanım.
Hadi Cemal hadi hadi yapacak bir şey yok. Biz artık yaşayan ölüleriz.
Ya komutanım öyle demeyin, ölüm ölü ya. Korkuyorum ben. <laughs>
Ben de korkuyorum zaten Cemal. Ağzından çıkmış bunun.